Bugünkü videomuzda sizlerle yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün ismi arkadaşlar maden arıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım. Kazma falan sende değil mi?
Bende bende.
Bekle, ben de meşale yapacağım. Sen de kafana göre takıl.
Ben madene giriyorum.
Girme girme.
Girmiyorum tamam. Abi onlar. Ne?
Vurma inekleri. Onlar benim güzel ineklerim.
Selamun aleyküm. Hadi lan.
Dört.
Hadi meşale mi alıyorsun?
Kömürleri harcıyorum hep.
Hepsini mi?
Hı.
Onları meşale yap. Bakın abi. Hadi.
Tamam.
Tamam mı?
yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane yaptım hep.
Tamam iyi gel.
Bekle biraz daha yapayım.
Arkadaşlar burada da Akın, Buğra ve Erdem'in evi yazıyor. Erdem de bir de, e, hafta sonu gelebilir herhalde.
Hafta sonu gelebilir. Gelmezse de gelmez arkadaşlar. Erdem de arkadaşlar bu arada benim yeğenim.
Neredesin ha?
Ben de çünkü nerede?
Kaç tane var? Torç.
Kömürlerim torç mu?
Hmm.
on altı, on, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, otuz iki, otuz, otuz dört.
Dört tane tamam yeter.
Tamam. Kömürleri chest'e koyuyorum. Ya ben kömür çalışıyorum. Sana atıyorum kömürleri, chest'e koyarsın. E daha var.
Nereye atayım?
Chest'e koy. Nereye atacağım?
Hangi chest? Hangi chest'te?
Chest var ya benim yanımda çocuk.
Sana at.
Ya.
Tamam neyse atıyorum. Daha var mı?
Atıyorum ya. Attım.
Daha var mı?
Yok çocuğum yok.
Attım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi madene çıkıyoruz.
Kapıyı niye kapatmıyorsun? Her şeyi ben mi yapacağım?
En son sen çıktın.
Çocuğa bak ya. Bekle. Torçları. Oğlum kırk beş tane torç varmış.
İyi.
Ben kötü demedim ki.
Hadi neredesin? Ha, geliyorum. Ezik yazılarla.
Bekle. Ne?
Ezik yazılarla gözüküyor adın. Uzağız ya.
Küçük yazılar mı?
Ha, uzağız ya.
Ne? Bekle. Bekle geliyorum hemen.
Gel hadi.
Tamam bekle. Şimdi biz maden arayacağız arkadaşlar.
Hani burası mı maden? Senin dediğin mi? Ha? Ha.
Bilmiyorum. Bir yerden kazacağız işte. Ben daha maden bulmadım. Sen kazma.
He.
Ben bir yer bulmuştum. Sen neredesin lan?
Maden görüyorum ben de. Belki şu direkt.
Oğlum uzun direği kim dikmiş lan?
Ne bileyim ben ya.
Aa onun burasını kazalım lan. Şansa belki bir şey çıkar.
Aa, birisi kazmış, kim lan?
Lan bu ne lan? Aa! Lan, lan iki canım, üç canım kaldı. Aşağı atla. Lan.
Attı mı?
Atla.
Oh, iki canım kaldı. Oh.
Lan buralar ne meşale?
Oh. Fena vuruluyoruz.
Oğlum bunlar ne?
Oh.
Lan bu ne lan böyle?
Oh.
Lan madene bak. Şansa gel.
Ne bir şey buldum sanki.
Yarasa yarasa.
Ay yarasa. Allah yarasa seni takip ediyor. Başka bir yere gidelim.
Gel. Burası çıkmazsa.
Ha kömür kömür kömür. Lan kömür buldum.
Tamam sen kaz. Oo bir sürü kömür kaz. Ben de buldum. Arkadaşlar bu arada demir kazmalarımızı kendimiz yaptık.
Oo bir sürü var ha.
Ben dört tane aldım.
Ben Allah benim beş tane.
Gel. İsmini görüyorum gel.
Dur yarasa gördüm. Dur. Geleyim de. Ben şunları alayım.
Lan lav var burada.
Hani.
Buralar daha nasıl? <gasps> Yapma. Arkadaşlar lavla karşılaştık.
Oğlum ben iki dakika eve gidelim de blok.
Dur kapatayım şunu. Kapatayım çık.
Gel kapat. Çıktığı yeri kapat.
Sende lav var.
Çıktığı yeri kapat.
Biraz yakınlanma, yaklaşmam lazım.
Çıktığı yeri kapat.
Kapatamıyorum. Şu an yanabilirim.
Bana at bakayım. Ha tamam. Lan!
Lan geliyor, kaç kaç kaç.
Lan!
Hayır. Hayır ya.
Ya! Ya yeter şey.
Al onları.
Bekle.
Hayır. Evde doğdum.
Gel.
Geliyorum.
Lan pis köpekler.
Neredesin? Ya. Şanssızlığımız arkadaşlar.
Ay, kapatayım da. Lan kılıç yandı gitti lan.
Nasıl yandı?
Yandı gitti diyeyim. Lan lan bana doğru geliyor.
Geliyorum artık. Lan nerede? Nerede bu direkt? Hı, burada. Geçmişim. Hadi Akın geliyorum dayan. Hı. Uh. Ne? Fincan gitti.
Kaskını aldım.
Neredesin?
Buradayım. Dur olduğun yerde.
Yoksa. Heh. Neredesini gördüm. Hey! Allah oradasın. Kömür. Dur bakayım. Ana demir. Demir var.
Ben ölüyorum burada, sen demirin derdindesin.
<laughs> Sen bana kazmayı yolla. Ben ben demiri alayım.
Geldim, daha ne oldu? Lan!
<laughs>
Lan bana baksana Leo.
Sen gel lan.
Aa ben ölmem ki.
Gel gel.
Ölmem oğlum.
Niye?
Benim şeyim var, göğüslüğüm var lanet.
He, gel. Kazmamı ver.
Al canım.
Gel. Ver.
Bekle. Ya oğlum şu lavın altında bir sürü şey var. İş, eşya var, al eşyalarını.
Hani?
Kılıcın yandı oğlum ya.
Ya bir şey olmaz ya. Ama benim kazmamın canı az. Bir tane daha vardı. Ama burada da demir var.
Al sana bir tane daha kılıç attım.
Tavanda.
Kas kas.
Ben de öbür, öbür yeri kazayım.
Pişiririz evde. Arkadaşlar dokuz dakika oldu. Birazdan bitiririz.
Aa kömür.
Ben şuradan demir kazıyorum da o lavlı, lavlı yerin alt aşağısına gideceğim.
Heh kömür. Bir tane fazla. Hop. Lan. Hop. Hop.
Abi sen niye öldün oraya? Niye gidiyorsun oraya ya?
Bir şey olmaz. Ben başka yeri arıyorum.
Kılıç da gitti ya, ne güzel ona ben ne kadar emek verdim ya. Götümü yırta yırta madenden kazdım onları ya. Ama bu lavları da ben çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ya.
Akın.
Allah belasını versin bunların. Allah onları cehennemde yaksın. Zaten cehennem. Allah onun belası. Ölsünler inşallah.
Canlı mı ölüyorlar?
Lavı götürdüm, gel.
Neredesin? Ben göremiyorum seni.
Gel.
Neredesin?
Lan sen nereye gidiyorsun?
Buradan gitmiştim.
Ya çocuk senin ben ismimi görmüyor musun Şakir?
Görüyorum.
Ben ismini yine görüyorum.
Ama nerede olduğunu gö- göremiyorum. Ha, buradan buradan görüyorum görüyorum yaklaşıyoruz.
E, e.
Tamam tamam gelmene gerek yok.
Tamam. Gel.
Söndürdün mü? Hani?
Ha gel.
Eşyalarım nerede?
Lan yandı diyorum, yandı.
<laughs> Aa kömür. Akın kömür.
Tamam.
Ben kömürleri alıyorum. Kazmamın canı az diyorum hala. Lan bu ne?
Ben de kömür buldum. Yanıma gelsene çocuğu.
Dur bende kö kömür var. Lan bak şuradaki dönen ne ya?
X P level.
Tam gelmiyor. <laughs> Çıkmıyor.
Oğlum ben burada kömür şeyi buldum.
Ben, bende de var. Ben on dört tane topladım.
Kanka sen yokken ben bir sürü kömür falan kazdım. Kaç levelim sence biliyor musun?
Bak.
yüz yirmi beş.
Aha.
Oğlum burada da bir sürü kömür var. yirmi dokuz tane kömür topladım.
Geliyorum. Tamam ben de burayı...
otuz tane topladım. Oğlum çekilsene. Neyse sen orada topla topla. Buraya bir tane meşale koyak da.
Burası güzelmiş.
Aa, ha burada da var.
Bu madenin sonu yok.
Arkadaşlar on iki dakika olmuş.
Birazdan kapatırız.
Evet.
Ama madenin sonu. Vallahi sonu.
Neredesin sen ya?
Ben buradayım.
Evet.
Madenin sonundayım. Hadi gidelim. Evet, bu madende çok kömür var ya.
Neredesin? Neredesin lan? Hı.
Lan oğlum.
Hadi eve gidelim çabuk.
Oğlum bak. Tablet mi Allah işte lan? Heh. Lan oğlum. Ya abi ben bu ta...
Hadi gel.
Allah'ım sana geliyorum.
Ben gidiyorum.
Sen git, bana ne? Zaten bana bir yararın yok ki.
Anne.
Hı?
Lan oğlum buradan nasıl çıkacağız biz?
Ben nasıl buradan çıkacağım onu bilmiyorum işte.
Ya on üç dakika, on dört dakika oldu. <laughs> Gel gel.
Lan sen yanıma gel.
Ha buradasın.
Şakir'e bak ya, gel.
<laughs> Gel.
Ya abi Allah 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 Allah.
Lan gel.
Lan oğlum zıplayamıyorum, gel diyor ya.
Nasıl bu?
Görmüyor musun abi? Abi tablet mi Allah işte. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, bay bay.
<laughs>